Kıkırla hikayeler. Bir zamanlar uzak bir krallıkta yeşil tepelerin ve verimli ovaların hakim olduğu bir diyar vardı. Bu krallığın halkı huzur içinde yaşıyordu. Ta ki korkunç bir tehdit belirmeye kadar. Uçsuz bucaksız ormanların derinliklerinde ürkütücü bir ejderha yuvasını kurmuştu. Bu ejderha üç başıyla bilinen korkunç bir yaratıktı ve her bir başı birbirinden daha korkunç ve açgözlüydü. Krallığın insanları tarlalarına, köylerine ve hayvan sürülerine saldırmaya başlayan bu ejderha, halk arasında dehşet ve korku yaratmıştı. Her saldırısında yıkım ve ölüm bırakıyordu. Krallık korku içinde yaşarken bir prens vardı ki adı Cesur Ares'ti. O halkını korumak ve krallığını kurtarmak için kendi kaderine sahip çıkma zamanının geldiğini hissetti. Ares bir at ve kılıçla donanarak ejderhayı yenmek için yola çıktı. İlk olarak ejderhanın yuvasına doğru ilerledi. Ormanın içinde derinlere doğru ilerledikçe karanlık ve tehditkar bir atmosfer onu sardı. Sonunda ejderhanın yuvasına ulaştığında üç başlı yaratıkla karşılaştı. Ejderha alev püskürtüyor, göğüslerini şişiriyor ve öfkeyle titremeye başlıyordu. Ares cesurca saldırmaya başladı. Ancak tek başına ejderhayı yenmek imkansızdı. Üç başıyla da aynı anda savaşmak zorundaydı. Ejderha Ares alevleriyle yıkamaya çalışırken prens kılıcıyla savunmaya çalıştı. Ne var ki ejderhanın üç başını da aynı anda kontrol etmek zor oluyordu. Tam o sırada bir orman perisi belirdi. Peri, prensin yanına gelerek ona yardım etmeye kararlıydı. Perinin sihirli güçleriyle Ares ejderhayla savaşırken daha dayanıklı hale geldi. Birlikte ejderhayı alt etmek için cesurca mücadele ettiler. Uzun ve zorlu bir savaşın ardından nihayet ejderha yenildi. Prens Ares ve orman perisi krallığın kurtuluşunu sağladılar. Ancak prens fark etti ki bu ejderha sadece açgözlü değil, aynı zamanda yalnızdı. Onun bu kadar öfkeli olmasının sebebi yalnızlığıydı. Prens ejderha ile konuşmaya karar verdi ve onunla dost olmaya çalıştı. Ejderha önce şüpheyle yaklaştı ama prensin samimiyetini hissetti. Sonunda krallığın huzurunu bozmamak için ormanın derinliklerine çekilmeye karar verdi. Ancak prens aralarına bir dostluk başladı. Böylece cesur Prens Ares ve üç başlı ejderha arasında savaş yerine dostluk doğdu. Krallık bir kez daha huzur içinde yaşamaya başladı ve bu olay halk arasında unutulmaz bir masal olarak anlatılmaya başlamıştı. Hep beraber yeni masal diyarlarına benimle yolculuk etmek için takip etmeyi ve hikayelerimi beğenmeyi unutmayın.